Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte YouTuber oluyoruz. Ama çok gerçekçi bir YouTuber. Nasıl olabilir? Acaba acaba nasıl olabilir? Acaba ee, şimdi <laughs> anlarsınız şimdi. Bas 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 bas. Normal YouTube oyunu. Sen basmıyoruz, evet. Oo, bas bas bas. otuz saat sonra. Ah, yoruldum la. Yoruldu. Mı? Nereden çıktı? Hem İngilizce konuşuyor hem Türkçe. Çok değişik. Ne oldu? Burası benim yerim. Girelim hadi. Buyur. Anam. Evet. Geldik buraya. Ah. Anam. Çok güzel. Hay. Anam. Basıyoruz basıyoruz. Uhu. Evet. Video yandı. Tamam. Ok. Arada az önce bir şey oldu. Evet, video kaydı gitti, anlamadım. Arada az önce oynuyordum. Yine anlatayım da belki direkt buna basmışsınızdır. Arkadaşlar şimdi videoyu editledim ben. Şu an ay yapıyorum. Ne olacak tabii ki ya. Tamam. E, dur. M O Y T Nin bir günü. He. Ok. He. Edit dedik. Çıkıyoruz. Şimdi Photoshop. Oh. Hemen şöyle şuraya. Buraya. Hoppala. Tamam. Tamam. Buradan çıkalım arkadaşlar şimdi. Ee, ondan sonra YouTube'a giriyoruz. YouTube'a giriyoruz. Ee, ondan sonra upload diyoruz. Evet. Upload. Oy. Kaç dolar geldi bize? Ee, kaç dolar? Aha. Tam o izlene kadar ben şuradan mı çıkayım? Hadi buyur. Çık çık çık. Tamam. Ne oluyor ya? Bir saniye bir, bir şeye gitmem lazım.
Evet. Bir şey yapmaya çalıştım da. Ha gidiyoruz. Şurası market neresiydi ya? Hadi bismillah. Anam gel lan, ne oluyor? Aa. Ee, tamam arkadaşlar, şimdi şunu alalım. Evet aldık. E, ay. Tamam. Bas bas bas. Oy. Biz buradan çıksak iyi olur. Ne oluyor ya? Tövbe. Heh. Ha, böyle böyle evet. Yoksa orada gitmeyecekti. Ha, gir gir gir. Evet geldik yine. Aha. Evet. Basa. Uh. Bas bas bas. Ha, arkadaşlar like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videonun devamı gelmesini istiyorsanız ee, altı like gelsin, tamam mı? Ama bu kadar basit. Bildirimleri açacağım, abone ol. Ay dur. Yok. Hemen. Evet dönüyor. Oh oh okey yani evet. Çık şimdi şuradan Photoshop. Hoppala susuruyor susuruyor. Bu böyle buraya, bu böyle. Evet. YouTube'a giriyoruz. Evet. Uhu. Bu video da bitti. Çık şuradan. Hızlı. Ee, ne oluyor? Heh. Bas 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 bas. Oo, biz geldik bile. Tamam. Ne oluyor ya? Arkadaşlar sakın bunu görmeyin, tamam mı? O çok kötü ama neyse siz. Bas bas. Evet şu an çok hızlı yapıyoruz. Allah, sakin Emir Ali, sakin. Evet. Ok. Ok. Bas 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 şuraya, bu böyle, bu bu o. Şöyle bu buraya, bu buraya böyle. Hoppa.
Ee, üçüncü videomuz da geldi. Son ana bir abone olmuşum. Uhu! Evet. Bir abone çok güzel. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve devam edelim. Biz ne yapacaktık? Ha, video çekecektik, dur. Hemen söyle. Aa, bir abone. Bir, ay bin diyorum. <laughs> Hayır. Bir abone. Tamam, bitti. Kapat şunu. Evet. Evet, girdik. Bildim. Ne bilmez. Ah, hemen bas bas bas. Isık hızlı ısık. Hayır. Ya yanlışlıkla yaptım. Allah'ım, bu kadar da hızlı değildik biz ya. Ok. Heh. Yes, evet. Çık. Evet. Arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum ben? Kafayı yedim arkadaşlar ben herhalde. Çok fena kafayı yedik, tövbe. Hemen söyle. Hoppala, su şuraya, bu buraya. Evet. Devam. Evet. Murder Mystery mi çektik tam bu? Murder Mystery çekmişiz. E upload. Yes. Hmm. Şimdi buradan çık. Heh. Bilmiyorum, istemiyorum ya. Ne premium. Ha, şuraya. Koş koş. Yürüyoruz. Geldik. Şükür. Kaç, yirmi yedi mi? Ezik. kırk dokuz. Tam yetiyor. Versene. Adası vermiyor. Bak kırk dokuz T L'm var ya işte. Tabii. Evet arkadaşlar, şimdi daha devam ediyoruz. Lan. Oh. Geldik.
Evim neredeydi benim? Aa, hangisiydi benimki? Heh, buradaydık ya. Oğlum evimi gösteriyor musun sen sen? Allah'ım. Yine geldik arkadaşlar. Hemen şöyle. Lan lan lan. Biz seni yeni bilgisayarımıza koyacağız. Heh. Dur. Evet. Evet. Yeni bilgisayarımızla birlikteyiz. Yarım saat orayla uğraştık. Evet. Nasıl oldu ya? otuz saniyede bitti. Şuraya, şuraya, buraya, buraya, buraya. Şuraya, buraya, buraya, buraya. O. Şuraya, buraya. Evet. Bir tane daha yapalım. Evet. Hemen şuradan. Hemen çıkalım şuradan. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ee, like atmayı, abone olmayı e, unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Dur. Bye bye. Ha, dur. Bye bye.